Şu anda bugünkü Samsun'un temellerinin atıldığı yerde, yani Saathane Meydanı'ndayız. Her şehrin bir doğup büyüme öyküsü vardır. Bazı şehirler büyük bir meydanın etrafında gelişir. Bazı şehirler büyük bir katedralin etrafında büyür. Bazı şehirler ise kale şehir olarak tarihe geçer. İşte Samsun'da o şehirlerden birisidir. Bir kale şehridir. Tokat Meliki olan bu Rükneddin Süleyman Şah, Selçukluların Karadeniz bölgesindeki ilk askeri garnizonu olan Samsun Kalesi'ni kurmaya başladı. 1185'li yıllarda Romalı kaynaklar Samsun'u Roma hakimiyetinde olmayan yerlerden birisi olarak sayar. Biz bu döneme de işte bu Samsun Kalesi'nin burada yapılmaya başlandığı dönem olarak kabul edebiliriz. Arkada kalıntılarını gördüğünüz kalenin etrafında büyük bir şehir oluşmaya başladı. Bu şehir işte bugünkü Samsun'un temellerinin atıldığı yerdir burası. Buradaki kale şu anda bulunduğumuz yerden başlayıp Bedestan'a kadar uzanan bir kaleydi. Büyük caminin hemen önünde surlar vardı ve bu surlar deniz kıyısında bulunmaktaydı. Bedestan'a kadar uzanan bu surların içerisinde büyük bir yerleşim yeri vardı. O Müslüman Samsun denilen kalenin içerisinde büyük bir yerleşim yeri vardı. Ardından da bu çevredeki ilk mahalleler oluşmaya başladı. Kale Mahallesi gibi, Subaşı Mahallesi gibi mahalleler oluşmaya başladı ve işte bugünkü bizim yaşadığımız Samsun şehrinin temeli burada ortaya çıkmaya başladı. 3 Ağustos 1869'da Samsun'da çok büyük bir yangın çıktı. O zamanki Fransız raporlarından anlaşıldığı kadarıyla bu kalenin içindeki evlerin neredeyse tamamı yandı. İşte şu anda restore edildi. Taşhan gibi yerler, işte bu medrese gibi taş binaların bir kısmı ayakta kaldı ama bizim bu bahsettiğimiz o Müslüman Samsun'dan geriye çok fazla bir bina kalmadı maalesef. Tarihi Samsun'un simgeleri arasında bu bölge gerçekten çok büyük bir yer ediniyor. Osmanlı devrinin sonlarına kadar Samsun şehrinden kastedilen yerler buralardı. Buradaki kalıntılardan, en eski kalıntılarımızdan mesela bir kısmı hala Büyük Cami'nin önünde kale surları vardır. Hala bir kısmı Bedestan'ın çevresinde çıplak gözle görülebilir ve biraz önce bahsettiğim gibi Kale Camii'nin kitabesi de Samsun'daki en eski kitabe olarak hala bugün orada varlığını korumaktadır.